Herkese selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte LG G2 cihazımıza Android 8.1 nasıl yüklenir bundan bahsedeceğim. Hemen videomuza başlayalım. Arkadaşlar, yapacağımız işlemler risklidir ve cihazın garantisini kesinlikle bozacaktır. Lütfen bu işlemlerin riskini göz önünde bulundurarak bu işlemleri yapın. Cihazımızda arkadaşlar TWRP Recovery'nin 3.3.1.0 versiyonun yüklü olması gerekmektedir. Ben yüklemiştim. Videosu da kanalımda mevcut. TWRP nasıl yüklenir, nasıl güncellenir. Şu versiyon. TWRP 3.3.1.0. Lütfen eski versiyon TWRP kullanmayın. Cihazınızda yazılımsal sıkıntılar ortaya çıkabilir. Her şey hazırsa başlayalım. Şu kısımdan sistem yedeğini almamız gerekli. Bu kısımdan sistem yedeğini alabilirsiniz. Ben zaten sistemi yedeklediğim için almayacağım. Türkçesi yedekleme yazar burada. İlk önce arkadaşlar Wipe kısmından, Wipe format kısmından Advanced Wipe yani gelişmiş temizleme. Gelişmiş temizleme yani Advanced Wipe. Şu kısımdan sırasıyla seçili olacak. Internal Storage'yi seçmeyin, dahili hafızayı. Yoksa indirmiş olduğunuz tüm dosyalar silinir. Cihazınız kesinlikle açılmaz, şok bir duruma girer. Şimdi silelim sistemi. Evet, Android'i yok ettik şu an. Evet, cihazdaki Android sistemini tamamen kaldırdık. Bu şekilde cihaz kesinlikle açılmayacaktır. Lütfen açmaya çalışmayın. Install kısmından hemen Custom ROM'umuz burada. Custom ROM. Lineage iOS 15, Lineage iOS 15 Android 8.1 sürümü cihazımıza yükleyelim. Evet ve bekleyelim. Kısa bir süre içerisinde cihazımıza yüklenecektir. Arkadaşlar, bildiğiniz üzere bazı custom ROM'larda banka uygulamalarını çalıştıramama veya Netflix ve benzeri uygulamaları çalıştıramama gibi sıkıntılar var. Bu yüklemiş olduğumuz custom ROM'da Lineage iOS 15 8.1 custom ROM'unda böyle bir sıkıntı yok. Banka uygulamalarını çalıştırabilirsiniz istediğiniz gibi ve Netflix uygulamasını ve benzeri uygulamaları kesinlikle çalıştırabilirsiniz. Ben şahsen kendim test ettim. Banka ve Netflix uygulaması çalışıyor. Sıkıntı olmadan. Şahsen yalnız bu yazılımın root erişimi yok. Buna sonradan root yapmanız gerekiyor. Demiş olduğumuz custom ROM'un maalesef root erişimi yok. Bunun da videosu kanalımda yakın zamanda gelecek. Hemen buradan BOOTSTACK dosyası. Arkadaşlar, bu dosyayı yükleyin. Bu dosya cihazınızı çökmelere karşı koruyacaktır. Bazen bu custom ROM'larda cihazın ekranda kalması, logoda kalması gibi sıkıntılar olabildiği için bu dosya çok önemli.
Evet, BOOTSTACK dosyamız da yüklendi. Hemen buradan GApps paketi, yani Google paketi. Google paketi yükleyelim, Google paketini. Android 8.1 mikro versiyon. Evet, mikro demiştim, şu versiyon yani. GApps 8.1 nano versiyon. Arkadaşlar, videonun altında ben Google paketinin linkini vereceğim. Karşınıza çıkan sayfada, Google paketi için karşınıza çıkan sayfada işlemci mimarisi kısmını ARM, Android versiyonu kısmını Android 8.1 ve paket türünü nano olarak seçin. Nano. Bu şekilde yükleyebilirsiniz. Farklı seçenekler de mevcut. Bu paket en küçük paket. İsterseniz orada makro seçeneği de var, en büyük paket. Onu da yükleyebilirsiniz ama paket büyüdükçe megabyte olarak boyutu da artacaktır. Bu en küçük paket olmasına rağmen 250 MB. Yani makro seçeneği 500 MB falan vardır. Cihazın hızlı olması için, sistemi için bu daha iyi. Bekleyelim. Kısa süre içerisinde yükleme tamamlanacaktır. Beklememiz gerekiyor. Ve yükleme tamamlandı. Hemen buradan reboot sistem diye sistemi yeniden başlatalım. Sistemi yeniden başlat. Arkadaşlar, cihaz ilk kez açılacağı için uzun sürecekti cihazın açılması. Kesinlikle endişelenmeyin. Cihaz açılacaktır sıkıntı bir şekilde. Bekleyin. Hiç sıkıntı yok. Evet, bu benim için 5-10 dakika sürecek ama sizin için sadece birkaç saniye. Hemen burayı hızlandıralım. Evet, cihazımız açıldı. Cihazımız açıldı başarılı. Hemen burada start diyelim, başlayalım. Skip, yani geç. Bir saniye, bir saniye, bir saniye. Bir saniye. Continue, devam edelim. Arkadaşlar, yazılımda Türkçe dil desteği mevcut. Ben şu an ilk kez başlattığım için bu yüzden İngilizce geldi. Google Service.
Veriler Lineage iOS şirketine gönderilsin mi? Güncellemeler için gereklidir falan filan. Seçelim. Hemen buradan dil seçeneğine bakalım. Dil language. Language İngilizceden dil ekle. Dil ekle. Bir saniye. Ne? Türk. Yurdun dili Türkçeyi seçelim. Bir saniye. Türkçeyi seçtik. Şurada hemen dil silmeye girelim. İngilizce dilini silelim. Ve cihazımız artık Türkçe. Evet, cihazımız artık Türkçe. Sistem kısmından telefon hakkında, cihaz hakkında görmüş olduğunuz gibi burada Android sürümü 8.1.0 8.1 Android Oreo Android Oreo. Evet, cihazımız Android 8'e yükseltildi. Arkadaşlar işlem oldukça kolay ve basittir yani. Kolay ve basittir. İşlemleri düzgün yapmanız halinde sıkıntısız bir şekilde cihazınız çalışacaktır. Evet, görmüş olduğunuz gibi. Evet. Bugünkü videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayınız. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.